Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kırmızı kalpli pinyata. Sevdikleriniz için özel günlerde kişiye özel bir sürpriz hazırlamak istiyorsanız tam size göre. Pinyatamızı hazırlamak için gerekli olan malzemeler: iki yüz elli gram beyaz çikolata, istediğiniz renkte altı yedi damla gıda boyası ve bir adet pinyata kalıbı. Beyaz çikolatamızı benmari usulü eritmek için kaynar su dolu tencereye kasemize oturtuyoruz ve ocağa alıp kısık ateşte erimeye bırakıyoruz. Dilerseniz çikolatayı doğrayarak daha hızlı erimesini sağlayabilirsiniz. Çikolatamız eridikten sonra spatula yardımıyla hızlı hızlı karıştırarak soğutmaya başlıyoruz. Çikolatamız iyice soğuduktan sonra içerisine yedi sekiz damla gıda boyası ekliyoruz. Gıda boyasıyla çikolatamızı iyice karıştırdıktan sonra çikolatanın bir kısmını pinyata kalıbımıza aktarıp ve kalıbın tüm yüzeyine değmesi için elimizle çevirerek çikolatayı yaymaya başlıyoruz. Spatula yardımıyla kalıbımızın kenar kısımlarına da çikolata eklemesi yapıyoruz. Ve daha sonra çikolatanın fazlasını tekrar kasemize alıyoruz. İlk katı hazırladıktan sonra buzdolabına alıp beş altı dakika donmaya bırakıyoruz. Ve tekrar ikinci kat için çikolatanın bir kısmını kalıba alıp çevirerek tüm kısma yaydırıyoruz. Çikolatanın fazlasını yine çikolata kasemize aktarıyoruz. Ve tekrar dolaba alıp bir beş dakika daha donduruyoruz. Donduktan sonra son kat için yine çikolatamızı kalıbımıza alıyoruz. Kalıbın tüm yüzeyinde çikolatayı gezdirdikten sonra kenar kısımlarına da spatula yardımıyla tekrar ekleme yapıyoruz. Pinyatamızı hazırladıktan sonra bu kez dolaba alıp on dakika donmaya bırakıyoruz. Pinyatamız dolapta donarken servise hazırlamak için bir tepsinin üzerine almış olduğumuz hediye kutusunu ve hediye edeceğimiz kişinin sevdiği yiyecekleri tepsinin üzerine ekliyoruz. Ben bugün jelibon koydum. Siz dilerseniz çikolata, marsmellow ve başka yiyecekler de ekleyebilirsiniz. Ve son olarak kendi yapmış olduğum tablet çikolataları ekliyorum.
Ve pinyatam dondu. İlk olarak kenar kısımlarını gevşeterek çıkartmaya hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum yiyeceklerin üzerine ters çevirip pinyatamı kalıbından çıkarıyorum. Ve üzerini kendi yapmış olduğum mini tablet çikolatalarla süslüyorum. Ve pinyatamız hediye edilmeye hazır. Hem kişiye özel hem şık bir hediye olan pinyatanın en keyifli yeri ise hediye alan kişi tarafından kırılarak alttaki sürprize ulaşması. Ve sürprize ulaştıktan sonra doya doya çikolatasını yemesi. Gerçekten şahane bir hediye. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın, aşkla kalın.